Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Rojbin Gamer. Bugün sizlerle beraber size bir konu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ben son zamanında bayağı bir aktiftim ama kimse benim videolarıma bakmıyordu bile. Like atan ve izleyen tek kişi bendim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben o kadar video atıyorum. Günde ya iki ya da bir video gelecek bundan sonra. Yakın uzun videolar atacağım arkadaşlar. Hepsi editli olacak. Güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, yakın zamanda lütfen benim videolarıma göz atın. Zaten bu arada göz atmayacağınız için sadece bunu benziyor olacağım. Bunu biliyorum. Arkadaşlar, istiyorsanız yakında bilgisayarla çektiğim videoları yine atarım arkadaşlar. Arkadaşlar, yakında böyle bir sürü bir sürü bir sürü videolar atarım. Günde 2-3 defa. 1-2 değil. 2-3. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay değil. Bu benim kuşum Cesur arkadaşlar. İlk defa görenler bir like atsın arkadaşlar. Bunun adı Cesur, erkek. Yavru falan filan. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.